Bizim burada bir tane kısa bir tane de uzun borumuz var. Bu borularımızın içi çakıl taşlarıyla dolu. Çakıl taşları direnci borularda kabloyu temsil edecek. Suda akımı temsil edecek. Biz buradan aynı anda aynı miktarda su dökeceğiz ve hangisinden daha kolay geçtiğini gözlemleyeceğiz. Gördüğünüz gibi kısa borudan daha kolay geçti. Biz şimdi akım hangisinden daha kolay geçer adlı deneyi yapacağız. Burada iki tane kablomuz var. İki tane borumuz var. Bu borularımız kabloyu temsil ediyor. İçleri çakıl taşlarıyla dolu. Çakıl taşları da direnci temsil ediyor. Biz burada aynı anda aynı miktarda su dökeceğiz ve akımın yani suyun hangisinden daha kolay geçtiğini gözlemleyeceğiz. Gördüğünüz gibi çakıl taşlarının etkisiyle ince kablomuzdan yani ince borumuzdan elektrik akımı daha zor geçti. Yani ince kablomuzda direnç daha fazladır.